İyi ekipmanlar gidiyor. Onu ayarlamamışsın.
Cage dosyasını nasıl siliyorduk biz?
Ya önemli değil şu an.
Yıllar oldu ben.
Ya gidecek saçma sapan tüfekleri atacak. Bak full birinci tüfeği atmışlar.
Ananı sikeyim.
Yeni tüfek modellerden hiç atmamış. Şimdi yeni yeni gelecek onlar. Onu yapmak önemli.
Tamam ustam.
Bakalım.
Cookie.
Cage dosyasını nasıl
Hepsi.
Efendim.
siliyorduk biz ya?
Siyah görüyor musun? Ne kadar
Neyse.
Ben nereye yapıyorum?
siyah lan.
Alo, Whitman. Sen main'sin herhalde.
Ya şimdi bak Danimarka'yı yapacaksın. Danimarka için, Danimarka'ya savaş için.
Bu cage dosyasını nasıl siliyorduk?
Danimarka'yı...
Yıllar oldu.
Alo. Ben hangi tankları kontrol ediyorum Whitman? Whitman.
Hoca
Adam mikro.
Ya tank kontrol etmiyorsun Egemen.
kimse bilmiyor.
Ne yapacağım?
Bir şey yapma şu an.
31.
Tamam.
Hadi Whitman oğlum göster mikronu.
Ben olsam şimdiden line attack vermiştim şu bölgelere Fransa olsam.
Nereye ne veriyor oğlum ya? Vuruşa bak.
E, ölmesi garanti ya, line attack verecek kayıp verdirsin.
Whitman sok oraya 4 tank, herifin 4 tankına bak.
Tamam.
Adam 8 tankla vuruyor.
Yemeyecek gibi oraya ya. Geri vuracağım.
Retreat atma oğlum. La mikrolasana.
Geri zekalı. Klinik bonusu ayarlamadan niye bir duyuyorsun? Doktrini devam ettirin abi.
İttiremedi bak vur lan.
Hepsi bir karışma.
Tap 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 tap
100 fabrika fighter'a çıkalım mı sırada?
Nasıl oluyormuş aptal Whitman?
tap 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 tap.
Geri zekalı ben sana Afrika'ya vur diyorum. Frans. Geri zekalıya bak ya. Burada karışıyorduk sanki.
Afrika.
Whitman müjde müjde. Sen bu öleceğim.
Siktir git, yayın mayın açmıyorum sana aptal orospu çocuğu.
Lan aç oğlum ya. Ayıp ediyorsun ama bak vallahi. Ayıp ettin şu an Whitman. Gözüme gözükme bu saat.
Hem bir şeyler verdim şeye boşa gitmesin diye
Bundan ziyade topçu daha iyi gibi ama. Breakthrough'u düşürüyormuş.
fabrikalar tanka verdim hepsini, haberin olsun.
Defans artı. Defansa ihtiyaç yok.
Uçağı da ver hoca.
Mikrolamak ne demek?
Uçağa tamam, iki fabrikada uçağa verdim.
Yüzleyelim aynen uçağı bence.
Şöyle anlatayım sana. Mikro küçük ölçekte, makro büyük ölçekte. Normal kelime anlamları bu. Mikro küçük ölçekte kullanım. Yani tankları, üniteleri küçük ölçekte dikkatini vererek kullanmak anlamına geliyor.
Şöyle vursan
Yani kim tıkladım ulan?
Biz de bir antidemokratik çakayım arka planda da.
Bizim piyadenin organizasyonu artmış tamam.
Partiyi bir rahatlatalım.
O 35'te de 40 olmuş.
Rica ederim.
Norveç'in orada denizaltıları kaybediyorsunuz galiba.
Evet, ettik. Sıkıntı yok, denizaltı kaybetmemek için. Hadi.
Danimarka'ya savaş açabilirsiniz.
Al.
Koke kale iskalan geldi.
Geldim havalimanı hemen kaybediyorum.
Fransız tanklarından daha çok vuran piyadem var.
Kaç? Bir kaldı.
Beni de çağır savaşa. Heh.
Assembly'yi tamamladık. Bu geliyor. 4. Yani o fena olmaz aslında ama biz bir supportları tamamlasak daha da iyi olur. Bizim sivil azalmış, birinden fazla mı alıyoruz biz?
Yo. Dönmüyorduk, dönmüş müdür? Alman'a dönmüyorduk.
Alman da azalt ya.
<laughs>
O pezevenklere yeter.
Merhaba.
Merhaba. Holland
Çok truplar tanka karşı mı girdi orada gerçekten ya?
Abi delebiliyorum ve tanktan daha fazla vuruyorum.
Bayağı sağlam bunu.
Reinforce miyim? Aynen.
Tam, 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 tam.
Orta reinforce
Şuradaki aslında 50
Şey direkt bitir, hiç paketleri bitirmeye uğraşma.
bayağı iyi olurdu da neyse.
Ne kadar hızlı
Victory pointleri boş.
50 arma experience fena olmazdı şey için.
bitirsin o kadar iyi.
Victory pointleri boş.
Bu mod da öyle değil mi hoca?
Öyle hoca.
Bu modda öyle. Öyle. Bu modda öyle.
What öyle hoca. Fransa'nın hiçbir şeye geri gelmiyor. Ölüyor zaten.
Evet. Yani paketlamasan da şey gelmiyor zaten.
<laughs>
Kurtarsa bile.
Siviller bir yere gitti ama bilmiyorum nereye gitti. Bir anda azalmış.
Amına kodumun ülkesi bitsin artık yani.
Air nasıl?
Zarara girmişiz.
November oldu ya. Çok fazla isteyebilir.
Civ 98'in altına inerse şey yap.
Evet.
Boşu boşuna paketlara vurma.
Ticaretten trade back kes.
Şey gitmesin.
Okey, bir dakika.
98'in altına düşmeyecek o.
Evet.
Şey
Norveç'e savaş açabilirsiniz.
Bir tane daha şey lazım.
Okey.
Victory point.
Bir şey diyeceğim. Beni şeyde falan istiyor musunuz Afrika'da? Geleyim mi yoksa kalayım mı?
Norveç Savaşı açıyorum.
Afrika'ya zaten Almanya tek başına yetiyor gençler.
Çok
Okey.
Afrika kimse gelmiyor.
Norveç Savaşı açıyorum hoca, haberiniz olsun.
Bak hoca.
Açtım. Call Allies yaptım, açtım hadi.
Birliği yok zaten.
Abi niye Call yaptın? Abi savaşa girmeyip stability save'liyordum.
Ne?
Oo, keşke yapmasaydım.
Böyle şeyler söylense de yapılmazdı. Yapmazdık, ne bileyim.
Ama sen bir saniye bile vermedin ki bana.
<laughs> Bunu baştan söyleyecektim.
Bu bizim
En başta hiç çağırmazdı kimse.
Oyunum bitti ya. Ne güzel.
var propaganda
Ağlamayacağım. Bir şey yok.
Takılıyordum.
yapmamız lazım.
<laughs> Var
Bitmiyor.
Ya almıyorum, almıyorum.
propaganda. Aga be.
Abi onu
Amına kodumun almıyorum.
Yok, sıkıntı yok şu an. Varsa Ha, bombing diyor lan. We are bombing. Nasıl bombing?
<laughs> Nasıl bomba?
Nasıl bombing lan?
Nasıl ya?
Ne demek bombing ulan? Allah Allah.
Şey Mısır ama biz bombalayalım.
Hoca bu Norveç düşmüyor.
Tank.
Ne demek düşmüyor?
Gideceksin, gideceksin, gideceksin. Şuralara kadar gideceksin. Çıkarma oraları. Bak deniz koymamış. Aa, şuraya koymamış ama şurada raid var. Gelsin raid'i.
Ya karadan gideriz, boş ver.
Hakikaten oldu.
Şimdi raid falan yeriz.
Bir şey diyecektim, bu tankçı generalin içinde niye piyadeler falan var?
Allah kurtarsın.
Onlar piyade değil. Onlar convert ya.
Ha.
Biz şey bu sırada Air doktrine devam edelim.
Bir dakika edeceğiz de. 105 gün.
Şimdi build up hazır mı hoca? Şey tobruk mobruk.
Afrika'ya gitmeden önce söylemeniz lazım. Ben savaşa girmedim.
Okey. Ben fighter'ı kaydırıyorum da.
Limanlara kaymamız lazım.
MDE'ye geldi. Üreteceğiz mi onu?
Hı.
Abi biri mekanize araştırmış. Umarım yani düşündüğüm şey yapmıyordur.
Kaç fabrika vereceğiz MDE'ye?
Ama böyle kuru kuru üretmiyoruz. Arkadaşlar kuru kuru üretmiyoruz. Yani bir varyant denen bir nimet vardır.
Berrak.
Wow.
Wow.
Reliability'ye niye hiç vermedin varyantta?
XP'm vardı.
Ha. Neyse verme, boş ver.
Reich mu?
Abi kuruyorum. Kuruyorum. Ülke kuruldu.
Biz nerede bombalanıyoruz ya? Bizim bombalanmış bir sürü yer var.
Açıyorum.
Ülkede Asya.
Bombalanmış bir şey yok da sadece Hollanda bombalanıyor şu an. Başka bir yer bombalanmıyor.
Şey bozuk şeyler var. Fabrikalar var.
Şeydendir. Bilmiyorum, savaşırken bozuluyor mu? Modda var mı öyle bir şey? Ne kadar bozuk var?
Karşı saldırı atmadılar mı bir ara?
6 fabrika bozuk şu anda.
Königsberg'de bir bombalama yemişiz bir ara.
Tamir ettim hepsini.
Balkan'ı bombalıyorlar.
Kaan abi. Tamam yok bir şey ya. Şuralara havalimanı basılsın havalimanı.
Gireyim mi?
Alo. İtalya.
Evet.
Ne?
Şuralara havalimanı.
Tamam.
Atina'ya, Ege'ye. 5 yerde havalimanı şu an. Hızlı basılıyor zaten havalimanları ucuz.
600'müş harbiden.
Oho, Meles Benteir'a bir 5 air atak verelim.
Savaşa gireyim mi? Tekrar soruyorum.
40'ta girersin ya. Vereceğimiz yok.
Ya şimdi girmeye gerek yok da. Şey koke şeyleri ayarlasana. Şey ver şeylerle. Şey ver şeyler.
Şey ver şeylere şey.
<laughs>
Şey.
<laughs>
Konuşamadık, konuşamadık.
Ne ayarlayayım hoca?
Abi unuttum dur beynim dur.
Yes.
Olacak.
Yes.
Ayarla işte sen boş ver.
Transport plane'lerle bana supply.
Aynen aynen onu zaten takip ediyorum ben de o ayarlıyorum hepsini.
Savaşa giriyorum.
Raid yer miyiz? Raid yer miyiz?
Savaşa girmedim. At kafası.
<laughs>
Deminden beri diyorum. Hala raid yer miyiz diyor bana.
Ben de öyle soruyorum.
Tamam çektim şu an destroyer'ları. Geçecekseniz geçin.
O siz Destroyer kullanıyorsunuz.
Savaşsın değil mi şu an? Savaş.
Evet girdik, savaşa girdik.
Colt Arms var hala da. Ne bileyim.
Yok girmediniz.
Geç kabul ettim.
Bırak Norveç'i.
Yok girmedin.
Neyse Allah.
Neyse raid yemedim.
Nasıl kabul et?
Daha yeni girdin. <laughs>
Ha şimdi
Demin kabul ettim. Nasıl giremedik?
İstemeden giremezsin.
girememişiz, girememişiz.
Götüne korum.
Az kaldı raid yesek.
Adalar sana geçti bu sırada. Sen basacaksan basacaksın havaalanını artık. Ben bir tek Rodos'a basabiliyorum.
<laughs> Yine iyisin Kaan abi.
Ha, tabii ki iyiyim. Yoluma bakarım hoca.
İyi.
Bizim kaynak niye bir anda yok oldu böyle ya?
Savaşa girdik diye. İspanya bize 4 fabrika dönüyordur inşallah.
Dönüyordur, dönüyordur inşallah.
Umarım, umarım.
Kimse bizden bir şey almıyor bence ama neyse.
Okay. Alıyor lan, gözüküyor. Trade'de export'a gel, görüyorsun kim ne kadar alıyor.
Hayır.
İtalya'da ne var ki abi?
İlerle sen tank kaybet. Biz mi kaybedeceğiz? Bir bir piyadelerle şuraya kadar ilerle.
Yani tank ne alaka?
Bak şuraya ama şuraya gelme.
Bizim ne eksiğimiz var bu arada Whitman?
Şunları elleme. Bak, alma en sondakileri. Kaan abi ilerle.
Niye eksik bunların içi?
Tamam gidiyorum.
Olacak be adam yetecek.
Otomatiğe verdim, dur.
Yok. Otomatik mi?
Evet.
Abi otomatik kullanan kaldı mı ya?
Vallahi kullanırım, hiç zikimde olmaz.
Black Box kasalım şu toprak.
Bekle, bekle, bekle. Şurayı açıyorum.
Burada mı Deep Desert varmış galiba?
Kana bence bunlar şeyde tutuyor ya.
Kaan abi orayı alır almaz, orayı alır almaz şey yap.
Nehir arkası tutuyorlar.
Yol basmaya başla buraya.
Bir şey diyecektim. Whitman bunlar convert birliği mi?
Önce havalimanı sonra yol.
Convert hepsi arkadaşlar.
Şu an ele geçirdim orayı.
Bunları o zaman şöyle bir yana alıp bir alt yere yolluyorum.
Ege şu an sorun o değil ya.
Karışmasın. Ya savaşta sorun olacak ama karışacak.
Ben bombalanıyor muyum?
Evet.
Teşekkürler söylendiği için.
Fighter koydum yani.
Tamam da bana söylesene gemileri çekeyim oğlum.
Bir şey diyeceğim, biz Friesland'da niye fabrika kaybedip duruyoruz ya?
Ben koy
Bombalanmıyoruz da bakıyorum. Fabrikalar gidiyor Hollanda'da falan.
Diyoruz, ona rağmen zar zor
100 tane fark eder.
Resistance vuruyor
yetişiyor,
Tamam.
herhalde.
rezalet.
Yüzü oraya kaydırayım madem.
Abi şu an Resistance 2'yi açıyoruz. Tüfek eksiğimiz yok, bir şey eksiğimiz yok. Ne yapalım abi?
Armored Car üretime koydum ben.
Vuruyorum Afrika'ya abi, versene.
Dur bir saniye veriyorum. Tık verdim.
Hava kırmızı yerde vuruyorum.
Ver.
Bir saniye, bir saniye verdim.
Abi.
Abi, bu ne böyle, hiçbir şeyin range'i yetmiyor ya.
Paketlamaya çalışsana.
Bu ne oğlum, Afrika boş.
Arkada mı bekliyor acaba? Yo. <laughs> Var 2 4.
El Alamein'e gönderiyorum askerleri arkadan maymun çıkarmaya hemen için.
Adam heavy basmış. İlginç.
İçinde doldurmamış ki.
Yukarıya gelsene.
Aldım bir kalk Air Force'u. Adamlar çekti uçakları.
Havalimanı aldı.
Şu havalimanına ya, aynen giremiyorum.
%76. Mis. 87 mi?
Nehirde değil, aşağıda tutuluyor bu modda da.
Bunlar tank yok mu? Bunlar nerede ya?
Hollanda yeni mi savaşa girdi?
Yo.
Bana karşı savaşa girdi o zaman. Yeni gördüm şeyi.
Niye 6K kaybımız var? Onların 300 bine çıkmış şimdiden.
Kahire'yi niye almıyorsun lan?
Bunu evet bir alın. Ha, airport var orada.
Bin havalimanı.
Gönderiyorum askerleri Kahire tarafına.
Üretimi neye veriyoruz?
Gel gel.
Fabrika.
Ver uçağa uçağa. Uçağı 100 kutlamamız lazım. Abi Sina tarafına gel. Abi tanklarıma birisi elliyor bak.
Yani lütfen.
Just don't.
Malta beyler, Malta.
Tanklarımı niye elliyorsunuz ki kuzeyde de?
Şura boş sanki.
Evet, bir kalık daha havalimanı geldi. Hoca çok büyük kas verdim ben oraya aşağıya doğru, hadi bakalım.
İyi.
Bunlar arada bizi bombalıyor sanki. Böyle bizim kol toprağımızdan gidiyor.
Abi sildim askerleri. Öldü mü?
Overrun yemiş olabilir.
Bakmıyordum.
Ama
Baktınız mı?
Ben
ben bak
Bakmadım.
100K kayıp.
bakmıyordum mu?
sildi herhalde.
Ben uçaktayım hoca, ben F3'te oynuyorum oyunu.
Ya ne fark eder ki? Gitmiyor ki geri.
Pakette değildi. Pakete girmeden silindiyse fark ediyor. Direkt ekipmandan gidiyor.
Nasıl pakette değildi ya? Aşağıdan yürümüşsün zaten.
Hayır, tam girerken silmiş olabilir yani. Bilmiyorum, birdenbire yakıldı. Biz vurmadık. Ben vurmamıştım.
Ya tamam, koy götünü. O kadar ince hesabı kimse yapamaz.
Peki.
İçimizde.
Bir şey demiyorum.
Ya abi kimse <laughs> görmediyse ne yapalım şimdi? Oturup onu mu araştıralım Whitman?
Ne yapıyorsunuz? Bak birisi kuzeyde tanklarımı elledi araya. İsim söylemesin ama bir daha ellemesin.
Kim götümü elledi?
İtalya buradan ilerleyebilir mi?
Henry börek çıkmış.
Tam.
Tamam.
İyi.
Düştü daha ziyade.
Malta'ya bakar mısınız, birlik var mı? Birisi bir denizaltı çekebilir.
Ve var propaganda yapayım mı?
Neye?
Alo.
Malta'da birlik var mı?
Ya gel artık şu Malta'ya adam gel.
Yok.
Tamam.
Ya olsa da çıkacaksın zaten yani, olsa da çıkacaksın, bir şey değişmeyecek.
Geliyorum amına koyayım.
Her şeyde.
Koke Air Trade'de mi vardı gereksiz? Bak gereksiz Air Trade yok abi.
Tamam. Ya okey.
10 birliği koymak var. Bir birlik koymak var.
İyi, durdurdum. Ne var ne yok durdurdum madem.
Fokus abi, şu an fokus önemli değil. Fokusu görüyorsanız ne tutmamız lazım? Bilmiyorum.
Kriegsmarine.
Ben tıklarım, merak etme.
<laughs>
Air Doctor'ın şeyi bonusunu almamız lazım.
Aynen öyle.
Kriegsmarine tıklarsın ya.
Ha şurada silindi asker ya. Neyse bir şey demeyeceğim.
Ay Allah'ım.
Ya vurmadım çünkü. Ya bir
Tank silinmedi en azından ya piyadeden bir şey olmaz. Tankın silinmediğini gördüm ama.
tank ne abi, ne kaybetmişiz ki biz orada.
Durduruyorum, en iyi alıyoruz.
Bir tank kaybetmişiz amına koyayım.
Niye? Niye çıkıyorsun?
İstiyorum Afrika'ya.
Afrika'da dağcıya ihtiyacımız yok ki. Abi siz ne yapıyorsunuz?
Ne oldu?
Ne?
Whitman ne yapıyorsun sen?
Bilmiyorum.
Dümdüz aşağı in de.
Ya saçma oğlum, Deep Desert'ta niye vuruyorsun? Geri çık.
Ya çok az tank kaybettik ya.
Ya mal mısın oğlum? Geri gel. Allah Allah.
Daha fazla kaybetmemiz
Ya 300 tank kaybettik.
Ya hayır, hiçbir Axis buraya inmiyor anasını satayım. Manyak mısın? Geri çekil.
Tamam ya.
Olsun diyorsun.
Götünden kan alacaklar.
Biraz.
Adam Deep Desert'a tank sokmuş ya.
Niye oldu?
Biz sokarız öyle.
Bir anda <laughs> sokuverdi.
Sokmayı seviyor. La bari şuradaki tankı pocketlayasaydın.
Paketi atsak mı harbiden?
Sonra Air Trade adamları sikiyoruz. 8, 10, 20 falan kaybediyorlar.
Ya bu tabaka da atılır da.
Daha Rus'u var bunun beyler. Saçma sapan iş yapmayın.
Önce
Hoca
Allies'ı yenmek bu oyunun şeyi değil.
bir K tank kaybettik şu ana kadar. 1.5K.
Allies zaten bu yıllarda kaybetmesi gerekiyor.
bir paket mi atsaydık var ya?
La o kadar gitti paket atamadan geri döndü.
Öyle demesinler sonra.
<laughs>
Attık attık.
Ha, ne derler?
Para demesinler.
Tamam, paketi attın da çıkın. <chuckles>
6 günde yürüyor.
Tamam, önce paket.
Atamadık amına koyayım. Supply yok.
Dur
Nasıl yok?
Boşaldı.
getirdim. Getirdim. Supply'ı getiriyorum.
Supply geliyor.
Neyi nereye getirdin Koki?
Dayanın.
Zaman durmuş lan.
Geliyor geliyor.
Evet zaman durmuş. Supply geliyor hoca. Dayanın siz.
Bir de.
Oğlum çok üretiyorsun sanki ama.
Abi
Ya niye hala Rus'a adam gelmeye çalışıyor abi? Yeter, Allah kahretsin. Barb ne zaman ya?
Daha bir
Adamlar tamam tamam Barb diyor, yine gelmeye çalışıyor ya.
Ya bu Sovyet Lend-Lease alacak. Yani üstüne.
hala Lend-Lease alacak diyor. Ya oğlum alsın lütfen ya.
Ya uçağın fazlası sıkıntı değil. Bitecek bu adamın uçağı. Vuracağız yeşil havada.
Tankın olmayacak ki 10 tankla yaparsın artık fazla.
Aynen olmayacak amına koyayım yani. 200 fabrika tank veriyoruz.
10 tankla 10 tankla en fazla 15 bak. Hadi benden 5 tane daha 20 olsun.
Ya Caps 2K, 1.5 2K tank kaybettik ve Sovyet'ten daha fazla tank üretiyoruz.
Aa,
İspanya'mız var, Macarımız var.
Sovyet evi gidiyor. Fark.
Niye bana bağır?
Beyler, Sovyet 1 milyon silah gelmiş bir yerden bir anda diyor.
Hepsi ya Sovyet.
Sovyet
Rehost atılmasını istiyor o yüzden. 1 milyon silahımız var diyor.
Buyurun çit engine'ler açılsın o zaman.
Buyurun işte. Biz de ekleyelim kendisi 1 milyon fighter istiyorum ben de.
evet gidecek.
Bize de gelmiş de 2 milyon silah nereden gelmiş?
Ya bize de yine ödeşelim ya. <laughs> 1 milyon tank yok.
Rios atalım o zaman yani.
Ya rehost atayım da ne ara geldi bilmiyorum ki. Mesajı saat 10.30'da atmış. Yarım saat öncesinin save'ine dönmem lazım. Yarım saat önce save almadım ki ben. Ya
Ya girip eksi 1 milyon.
var ya, yabancıların alayını purge'leyeceğim şu serverdan. Hiç yabancı friendly falan kalmayacağız anasını satayım.
İşte aradığımız gaddar, sert, evet.
Abi bak yabancılar yani az biz Türk'üz abi, bizim racon kesmemiz lazım yani bunu.
Bilmiyorum nasıl olacak.
Abi ne yapacağız şimdi? Şunu söyle, adamın 900K silahı var depoda.
Evet yani dönmemiz lazım, mecburuz yoksa.
Dönce abi dönemeyiz. Yarım saat öncesinin save'i falan yok.
Ya dönmeye gerek yok. 1,5 milyon tüfek geldiyse eksi 1,5 milyon yazıyor Sovyet'e geçip. Save'den.
Evet.
Rehost yapacağız yani tekrar.
Aynen.
Yo hayır.
Vallahi.
Kanada'ya 1,5 milyon Kanada'ya 1,5 milyon tüfek yollasın şey Sovyet.
Ya da şey yapsın abi. Bence ne yapalım biliyor musunuz?
Evet.
Kanada'ya mı yollasın? Dursun öyle takılsın.
Kanada'yı yollasın abi.
Kanada'ya yollayamaz ki. Kanada kara sınırı yok. O birkaç yıl sürer o.
Raja yollasın.
Hayır abi.
Ya manyak mısın?
Yok, Raja
Manyak mısın cidden ya?
Ale yaz.
İran'a yollasın.
İran savaşları nasıl yollayacak?
Lendlease satabiliyorsa.
<laughs> Abi
Lendlease atamıyor. Yok.
Justify yazsın.
Request var.
Mantıklısı Kanada'ya yollaması ya.
Ya sikeceğim 1,5 milyon tüfek nasıl yağıyor birdenbire ya?
Ya nereye yağıyor işte? Yağar mı? Biri bu kökledi aralarından biri. Yabancıların alayı.
Oo.
Ya biri hile yapmasa zaten kafamı keseceğim yabancıları.
Sonunda yıllardır anlatmak istediğim şey.
Hile yapa yapa oynamaya bayılıyor oçlar.
Ha, bu arada İspanya burada mısın?
Bilmiyorum. Nasıl söyleyecek bilmiyorum.
Şuraya yol basmaya başla hemen. Eskavlarını da aç.
Açık açık.
Oğlum sen insanlara emredemezsin. Yapabilir misin falan demen lazım. Sen tokat
Adam
biraz düşük ırk kalıyorsun.
Ya yapamazsın.
Nasıl silecek beyler, manyak mısınız?
Ya şu kalbi kaldırın şuradan ya. Bu ne bu abi ya? Gerçekten moralim bozuldu.
Ya Whitman sen aglıyorsun ama.
Böyle diyor ya, sert erkek oluyor kanka. Fark ettiniz mi bunu?
Kavliyi.
Host, man, we should probably rehost to fix the save.
I have talked to Sal about it. Can you send the guns to Canada?
To Canada?
Yeah, how much does it take?
Let me check. It's a lot of guns.
Çok güzel İngilizce konuşuyorlar lan. Vallahi bak İngilizce çok kötü.
Aglama.
Oğlum hissediyorsun konuştuğunu yani direkt. Farkına varıyorsun.
Vallahi.
Keşke konuştuğumu hissedebilsem.
No, that'll take too many convoys. Can we send them to British Raj?
Raj doesn't make sense. Sending them to Raj makes huge difference.
Japonas.
De Japon atsın.
I don't think we have.
So he's playing infantry, so sending infantry equipment makes difference.
Zaten orada ne olacağını biliyoruz biz yani. <laughs> Ya.
Hayır abicim ya.
And
There isn't anyone we can send it to. Can we do rehost?
Yeah, we can do rehost, but it will take some time. So send it to Raj anyway. Okay.
Macara yollasın. Macar.
But you don't have any border access to Raj.
Hungary.
Macar'a yollasın.
Ama Macar'a yollasın. Macar iyi gibi.
Hungary only tank.
Can you send it to Hungary? It's only thing.
No, we can send it to Raj.
Bro, Raj.
Yarrak.
Ya.
Okay, send it to Raj.
I guess. I'll send
Do you have any border access?
Can't lend lease Hungary. We can't lend lease Hungary.
Can you lend lease Raj without using convoys?
Yes, we can.
Alright.
Tamam.
Bizim bir tane
Ya ben yok. Gariban. Medium geliştim benden.
Usta bizim 150K tüfek 1,5 milyon oldu usta.
Abi şu Raj basacak 2000 tane.
Abi bak- Raj'ın deposunda vallahi görürsem böyle 1.4 milyona falan düştüğünü.
Ya bir şey olmaz.
Line attack verecek şimdi amına koyayım.
Evet, bu arada line attack verse sonsuza kadar vurur o ekipmanla.
Adam Delhi'ye kadar halı yapacak o tüfeklerle sana.
Bir saniye aşağı atlayacağım. Alo. Alo.
40.
Şaşıracak mısınız bilmiyorum ama bir şekilde Rusya'ya 900K silah gelivermiş. Gökten, havadan. Raja atacaklar Galip.
Attı.
Tamam, onları şey yapabilir misin? Birliklere koymama şeyin var mı fırsatın?
Abi çalıştı ya.
Ha, o şekilde. Ha, o şekilde.
O stoğu silemez misin?
ÖSV Tekmesi iptal edelim ben.
Nasıl can? Nasıl? Ha, direkt kullanımı iptal veya Hollanda'ya falan yolla, öyle şey yapalım.
Tamam.
Hollanda'ya yollarsan
Onu hallederim.
Tamam, görüşürüz.
Galipçi halleder, hiç merak etme sen.
Ha, ben
Tamam abi,
Tamam, iptal ettiler kullanımını, başlatıyorum zaman.
8 tane met çıkacak o zaman, haberin olsun.
8 tane.
Kamine kas var, 1.5 kamine kas var.
Sadece eksi 8 diyor, başka yemiyor.
Nasıl abi?
1.5K kas var.
Nerede sadece eksi 8 diyorum, başka yemiyorum.
Şaka mı yapıyorsun lan?
Bir saniye, Bomber defense almazsam
Yo oğlum bak işte lan.
1600 abi.
kalır.
Sen şuraya 200 tane bırak Afrika'ya, gerisini Barbaros'a getir. Arttırayım ama 20'ye.
Abi, Bak, Bak vallahi bir saniye.
Öyle yapayım.
Koke Ulaş'ı göster Koke.
Ne oluyor?
Akşam bir saniye.
Dur dur. Ya vallahi bu oyunda bir kahpelik var. Kaan abi sana özelden atabiliyor muyum?
Whitman Getirdim, istersen yavaştan çek.
Ne oldu?
Bende niye böyle bir sıkıntı var abi? Mesela bana bunu bir açıklasana.
Şu hariç. Oraya yerim yok.
Bende neden böyle bir şey var?
Sarı çizmeli Mehmet abi bir dakika.
Bende neden eksi 1 milyon PPSH var?
Ne?
PP eksi bilmiyor mu oldu?
Sıra sen bana esir atsana.
Ben yollasana Ulaş bana da.
Oyun sonu bu adamlar banlı diyor değil mi?
Ya bana abi
Oğlum disable'la bunu. PPSH'i disable yap birlikten.
Hayır, neden olduğunu soruyorum sadece.
Yok be. Atmıştım ya ben sana ya.
Yaraya mı?
Aman Total Mob'a geç.
Yok yok, şeyli bir şey değil.
Total mob diye bir şey dendi.
Rusça ya.
Aptal Mob geç aptal.
Bir gün.
Seçilmiyor, tıklanmıyor.
Tıklanıyor aptal.
Country is not German Reich yazıyor altında yarrak gibi.
Tıklanmıyor ya.
Ya oğlum ne olsun tıkla işte.
<laughs> Yani.
Olsun, sen yine de tıkla. O klik sesi gelsin bir.
Onu duyalım biz.
Ama İtalya'da tıklanıyorlar, tıklasın.
Bak, buradan sonra şeye gidiyoruz.
90 PP var.
Sonra şey var. TA 152 var. Oradan 44'ün şeyini fight'ına gidiyorsun.
Yes.
Ben bir şeylere tıklayacağım.
Bir şey diyeceğim. Kim tüfek?
Bulgaristan'a general verecek, çok güzel.
Kim general diyordu?
Sana da ver.
Ne generali? Şey tüfek diyordu.
Ne bileyim bir şeyler veriyor işte. Baktım eventlerden.
Biri tüfek istiyordu, hayır onu diyorum.
Kulağımıza öyle fısıldama, ben bir hoş olurum yalnız.
Benim de hoşuma gitmedi değil acaba.
İzledim.
Şey, Whitman, sen mi tüfek istemiştin?
Aynen The Spy en sevdiğim. Hatta 3 kere <laughs> izledim. Herkese Discord'da izleyin lan bunu diye böyle tembihledikten sonra hepsiyle tek tek beraber izledim.
İşte Ya.
Çok sevdiğim bir dizi.
Koke buydu ya.
Silah 10 fabrika daha mı versek?
Soya savaş başlasın bunlar direkt vuracak galiba.
5 tane verdim.
Bir oynaşıyorlar bak bak.
Aha bir şeyler oluyor.
Oynaşır onlar, sakın uyuma.
Ya 152'ye gittim ben direkt.
Uyumuyorum. Şu an geliyor vuracağım.
Al bizi.
Bir saniye, benim olduğum yerde bir şeyler oynaşıyor.
Sağ tıkla aynen.
Savaşı almadın bizi.
Yapıyorsun bu oyunu.
Hoca savaşa çağır, savaşa.
İsteği sen de atabiliyorsun.
Dan savaş geliyor, çıkın önümden.
Eli çalıştı biraz.
Fighter 3'lerle Med 3'lere tık.
Support mu lazım? Ne kadar lazım?
Med 3'lere, Fighter 3'lere tıklamamız lazım.
Med 3'e tıklamamız lazım. Mortal Company siktir et, tıkla. Tıklıyorum ben.
Tıkladım ben.
Tıkladım.
Fokusu abi ne yapıyorsunuz? Fighter 3'ü sikeyim. Fighter 3 açıyorlar. Panther açacaksınız.
Fighter 3 lazım değil mi ya?
Aa.
Hadi geç şuradan.
Bonusum var oğlum.
Hay gelen PL'leri yerleştirirsin.
Panter bonusu mu daha önemli? Fighter 3 mü?
Şimdi duruma göre değişir.
Gelmedi galiba,
Egemen anlatma bana bir şey.
Aa.
Hay götüne.